Şu anda Savaştepe ilçesindeyiz. Savaştepe ilçesinde 2020 yılında milletvekilinin yatırım programına alındı diye müjde verdiği arazinin üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi 5 yıldan beri yatırım programında olduğu iddia edilen arazi şu anda otluk içerisinde. Aradan geçen 5 yılın sonunda yapılan hiçbir şey yok. 2021 yılında yatırım programında yok. 2022'de yok. 2023'te yok. 2024'te yok. 2025'e geldik. 5 yıl geçtikten sonra görüyoruz ki ihale programlarını incelediğimizde burası için yapılan tek şey proje, zemin etüdü ve ihale dosyası hazırlama ihalesi yapılmış. Aslında kağıt üzerinde bir ihale yapılmış. Hala fiili olarak buraya yapılan hiçbir şey yok. Bu süre içerisinde, yani bahsedilen 2020 yılında Savaştepe Hastanesi yıkıldı. 5 yıldan beri Savaştepe'nin hastanesi bu binada, yani bu alanda yapılması bekleniyordu. Bir şey yapıldı mı? Tabii ki yapılmadı. Sadece ottan başka hiçbir şey yok burada. Bu arada da 2 yıllık meslek yüksekokulu'nun 2 katı hastane hizmeti vermek üzere tahsis edilmiş. O bina ne öğrencilere yar olmuş ne sağlık hizmeti veren kadrolara yar olmuş durumda. Ne yazık ki şu anda hastane de orada işgalci durumunda kalmış. Niye? Sağlık Bakanlığı bu projeyi yapmadı. Sağlık Bakanlığı bu projeyi bitirmediği için. Bu projede yılbaşında çıkan ihale dosyasında da bir not dikkatimizi çekti. 5 yıl süresi boyunca proje üzerinde tadilat yapmak üzere de 5 yıllık değişiklik yetkisi de ihaleyi alan firmaya verilmiş. Şunu anlıyoruz. 5 yılda kağıt üzerinde Savaştepe'yi oyalayacaklar. 5 yıldan beri ihale programında var diye yalan söyleyenler önümüzdeki 5 yılda kağıt üzerinde yaptık, yapıyoruz, oluyor, olacak diyerek burayı oyalayacaklar. Anlaşılan o. 25 yataklı bir devlet hastanesi projesi hazırlanıyorsa inşaatı da imalatı da bir an evvel başlamalı. 2025 programına almadınız. Yatırım programında yok ama 2026 programında olup olmayacağının denetçisi olacağız. Savaştepe'deki halkımızın sağlık hizmetinden, kaliteli sağlık hizmetinden mahrum bırakanların takipçisi olacağız. Bu hastane bitene kadar burada takip etmeye devam edeceğiz. Artık eski sistem yok. Hamasetlerle, yalanlarla oluyordu, yapıyorduk, yapacaktık yok. Bal yapmaz arı gibi gezmeyeceksiniz. İşinizi yapacaksınız. Biz de sizin takipçisi olacağız. İktidarın vekillerine sesleniyorum. Bu projenin bitene kadar takipçisi olmalısınız. Biz de muhalefet olarak denetçisi olacağız. Hep birlikte Savaştepe'ye, Balıkesir'e bu yatırımları kazandıracağız. Kimseyi Savaştepe'ye yok saydırmam. Kimseye Balıkesir'e yok saydırmam. Bu işin takipçisi olmaya devam edeceğim.